Demek gelin odası burasıymış.
Hay Bereket Hanım ne hayallerle hazırladı bu odayı. Gelinini kendi elleriyle seçecekti. Kapısını dualarla açacaktı. Kısmet değilmiş.
Kısmet Elvan'aymış. Ay ne şans varmış köylü kızında. Gerçi o Nağme'ye dua etsin. O olmasa zor görürdü burayı.
Ne saçmalıyorsunuz siz? Sahip çıktık diye hemen başımıza hanım mı olacak sandınız? Köprüyü geçene kadar paslı teneke altın muamelesi görecek. İşimiz bitince de ait olduğu çöplüğe geri dönecek. Hadi açın şu sandığı. Çeyizlikleri bir bir çıkarın. Ben de annemin hazırlattıklarını getireyim.
Ay şu işlemelere bak. Biz görmedik hiç böyle şeyler.
Seni zorla burada tutamam. Karar senin. Düşün taşın. Kalacaksan kal. Gideceksen git.
Neler yaptırmış neler. Sandıklara dolaplara sığmamış.
Hem de Bursa ipeği. Kıskandım vallahi. Söyleyeceğim anneme bana da yaptırsın. Benim neyim eksik?
Koskoca Bereket Yenilmez'in gelini. Paçavralarda yatacak hali yok ya. İpek çarşaflarda yatacak elbet.
Gelin pek bir şanslı desene.
Şunların güzelliğine bakın. Bereket annem sultanlara layık yatak örtüler işletmiş. Şu geceliğin dantellerine bak. Vallahi insan giymeye kıyamaz. Gelini için hazırlatmış her şeyi. Kendi ellerinle ser Şefika. Kullanma zamanı geldi dedi.
Bereket Hanım mı dedi bunları? Az önce bağıran Bereket Hanım. Bu olanlardan sonra beni birden kabul etmesine şaşırdım doğrusu.
Ay sen yanlış anladın. Elvan için çıkartıldı bütün bunlar. Kızı geri getirdin ya. Bundan böyle gelin odasında Elvan kalacak. Kime niyet, kime kısmet.
Kudurdu kudurdu. Bu öfkeyle Ejder'in beynini kemirir durur şimdi. Al şunu.
İnsan önce bir kapı tıklatır, selam verir. Hiç mi usul erkan bilmezsin sen ha?
Yeter artık. Benimle uğraşmaktan vazgeçin.
Sen ne diyorsun kızım?
O gelin odasını neden açtığınızı biliyorum. Beni yıldırmaya çalışıyorsunuz. Öfkelenip çekip gitmemi istiyorsunuz. Ama baştan söyleyeyim. Hiç heveslenmeyin. Benim kararımı sizin yaptığınız hiçbir şey etkilemez.
Burada kalıp kalmayacağına Ejder karar verir, sen değil. Sen Ejder için birkaç günlük bir hevessin. Gençlik heyecanıyla yapılmış bir hatasın. Çok yakındır seni İstanbul'a yollaması.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız? Biz Ejder'le evliyiz. Heves olmanın çok ötesine geçtik.
O attığınız imza gerçekleri değiştirmez.
Hangi gerçeklerden bahsediyorsunuz siz?
Elvan'dan bahsediyorum.
Elvan Ejder için bir hataydı. Ve hep öyle kalacak.
Öyle mi dersin?
Ne demeye çalışıyorsunuz?
Senin yerinde olsam Ejder'den bu kadar emin olmazdım. Sonuçta erkek. Elvan'ı çok sevdim diyecek değildi ya. İşine geleni söylemiştir sana.
Bereket Hanım, gelebilir miyim?
Şimdi sırası değil Tayyar.
Bereket Hanım, benim çok acil paraya ihtiyacım var.
Sırası değil dedim Tayyar. Hı.